Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Türkiye'yi bir aydır etkisi altına alan soğuk ve kurak havanın tarım alanlarını ve tarım ürünlerini tehdit etmediğini açıkladı. Aralık ayına girilmesine rağmen yağmur ve kar yağmamasından endişe duyan çiftçilere müjdeli haber Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden geldi. Yurt genelinde yaşanan soğuk ve kurak havayla ilgili açıklama yapan Meteoroloji Genel Müdürlüğü Zirai Meteoroloji Şube Müdürü Murat Asar, endişelenecek bir durum olmadığını, kuraklık ve don olaylarının çiftçileri olumsuz yönde etkileyecek seviyede olmadığını söyledi. Türkiye genelinde Kasım iki bin on bir yağışlarında ortalama olarak normale göre yüzde elli birlik azalma gerçekleştiğini aktaran Asar, yağışların oldukça düşük olmasına rağmen henüz ciddi bir kuraklığın söz konusu olmadığını ifade etti. Asar, kuraklık olaylarının kısa süreli mevsim olaylarının sonucu olmadığını, daha uzun periyotlarda yavaş gelişen bir olay olduğunu aktardı.
Genel itibariyle önümüzde e, geçmiş olduğumuz bu son iki aylık dönemde her ne kadar yağışlarda bir miktar azalma görülmüş olsa da kurak bir dönem yaşadığımız hissi ortaya çıkabilir. Fakat bu bizi yanıltmamalı. Çünkü kuraklık hem etkileri bakımından hem oluşumu bakımından birden ortaya çıkan ve etkileri birden e, görülecek bir hadise değildir. Kuraklığın etkilerinin görülebilmesi için, kuraklığın yaşandığını e, söyleyebilmemiz için en az üç ay ve daha uzun periyotta yağışların yetersiz olması gerekmektedir.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün iki bin on bir iki bin on iki tarım yılı hakkındaki mevsimsel tahminlerini değerlendiren Asar, çiftçilerin nasıl bir kış ayı beklediği hakkında da bilgiler verdi.
Önümüzdeki e, üç aylık ve altı aylık dönem e, mevsimsel tahminlerimize baktığımızda e, sıcaklık ve yağış bakımından bir değerlendirme yapacak olursak eğer, sıcaklık bakımından Aralık, Ocak ve Şubat aylarında, önümüzdeki Aralık, Ocak ve Şubat aylarında e, sıcaklıkların Türkiye'nin e, Doğu Karadeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinin kuzey taraflarında ve yine Doğu Anadolu bölgesinin doğusu ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin yine doğu kesimlerinde sıcaklıkların e, normal olması gerekenden e, bir iki derece daha e, aşağıda seyredeceğini, yani soğuk bir e, kış geçireceğimizi söyleyebiliriz bu bölgeler için. Diğer bölgelerimiz için ise mevsim normallerinden, yani her sene nasıl bir kış yaşanıyorsa benzer bir e, kış şartlarının olacağını söylememiz mümkündür. Mart, Nisan ve Mayıs aylarını dikkate alarak ilkbahar aylarında nasıl bir sıcak e, sıcaklık bakımından nasıl bir dönem geçireceğimiz eğer sorulur ise e, burada da yine Ülkenin büyük bir kesiminde mevsim normalleri civarında, yine o mevsim itibariyle mevsim normalleri civarında sıcaklıkların seyredeceğini söyleyebiliriz. Sadece yine Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinin e, kuzeydoğusunda ve e, Güneydoğu Anadolu bölgesi ile yine İç Anadolu'nun batısında küçük bir alanda, Eskişehir civarlarında, Eskişehir ve çevrelerinde e, sıcaklıkların mevsim normallerinden birazcık, yani bir derece, sıfır nokta beş ile bir derece ortalama olarak yukarıda seyredeceğini söyleyebiliriz. Yani bu anlamda da e, sıcak bir ilkbahar geçirme ihtimalinden söz edebiliriz.
Önümüzdeki kış ve ilkbahar aylarındaki yağış tahminlerini de değerlendiren Asar, kurak bir kış ve ilkbahar olmayacağına değindi.
Yağış anlamında eğer değerlendirmemiz gerekirse yine aynı dönemleri Aralık, Ocak ve Şubat aylarında, önümüzdeki Aralık ve Ocak, Şubat aylarında yağışların e, ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde ve Ege bölgesinin iç kesimlerinde normallerinden bir miktar, küçük bir miktar aşağı seyretmesi e, beklenir. Bunu söylememizde bunu söyleyebiliriz. E, Mart, Nisan ve Mayıs ayları itibariyle düşündüğümüzde ise yine ilkbahar dönemi için ki bu e, kuru tarım alanları için bu, bu aylarda yağışların önemli olduğunu biz biliyoruz. Tam e, kardeşlenme, sapa kalkma dönemi olması bakımından. E, yine ülke genelinde yağışların e, normalleri civarında seyredeceğini e, söyleyebiliriz. Sadece e, Akdeniz bölgesinde ve yine Doğu Anadolu bölgesinde yağışların normallerinden bir miktar yukarıda, yani daha yağışlı bir dönem geçireceğini bu sezon için söylememizde söyleyebiliriz. Yani bu da ne demektir? Özellikle Mart, Nisan ve Mayıs ayında tam yağışa ihtiyaç duyduğumuz dönemde tarım bakımından çiftçilerimizi güzel günlerin beklediğini söylememize herhangi bir sakınca olmasa gerek.
Öte yandan meteorolojiden yapılan açıklamaya göre Orta Akdeniz üzerinden gelecek yeni bir yağışlı havanın tüm yurdu etki altına alması bekleniyor.